Merhaba arkadaşlar, bugün size TKM Beko tkm 9961L kahve makinesini anlatacağım, arızasını. Bu cihazdan iki tane geldi. Bu cihazda şöyle bir arıza vardı. Şuradaki gördüğünüz ledlerin hepsi kırmızı yanıyordu. Ondan sonra şu iki tuşa bastığım zaman sanki resetliyormuş gibi oldu. Ama sonrasında şuradaki birinci led yanıyor. Ondan sonra 2 saniye sonra bu yanıyor. Sonra 2 saniye sonra bu yanıyor. Böyle devam edip gidiyordu. Hiçbir şekilde değişik şeyler denememe rağmen reset edemedim. Sonra bunu şey yaptım. Söktüm gördüğünüz gibi kahve makinesini. Burayı da size basitçe anlatayım. Burada bir tane burada şey var. Su motoru var. Yani kahveye su veriyor. Su pompa pompa. Burada bir tane solenoid var. Buradaki suyun geçmesine izin veriyor. Yani A gözüne, B gözüne izin veriyor. Burada da şurada rezistansımız var. NTC'lerimiz var. İkisinde de aynı sistem. Şimdi burada arıza kartı açtığımda şöyle bir şey fark ettim. Şurada bir tane direnç var. Şimdi gösteriyorum. Buradaki direncin yandığını gördüm. Bu şimdi yanık değil de. Bu 100 ohmluk bir direnç. Sigorta olarak kullanıyorlar devrede. Onda şurada bir tane şuradaydı. Onu göstereyim. Neyse arkadaşlar, buradaki direnç yanmış. Bu sistemi elektronikçiler bilir. Yani bu direncin yani sigortasını atması başka şeylerin arızalandığı anlamına gelir. Sistem devreyi takip ettim. Gördüğünüz gibi burada geliyor sistem. Buradaki ACBT'lere geliyor. Şurada söktüm. Bunlar ACBT'ler. İki tanesinin arızalandığını gördüm. Şu kısımda. Bir şu, bir şu. İkisinde arızalı, ikisinde arızalı olmadığını gördüm. Şimdi buradaki entegre ACBT sürücü entegremiz. İki tane ACBT sürüyor. Buradaki entegremiz iki tane ACBT sürüyor. Burada bir tane köprü diyotumuz var. Onu da söktüm. O sağlamdı. Şuradaki köprü diyotumuz bu sağlamdı. <clears throat> Sonra bu ACBT'leri söktükten sonra arkadaşlar şurada iki tane sistemde yine kısa devre gözüküyordu. Sonra baktığımda şuradaki iki tane kapasitörün arızalandığını gördüm. O da buraya su damlamış. Onu size resmini göstereceğim şimdi. Şurada gördüğünüz gibi kahve makinesine su girmiş. Şuradaki iki tane kondansatörü kısa devreye düşürmüş. <clears throat> Bu kondansatörlerini değiştirdim.
Şuradaki şeyi anlatayım arkadaşlar. Burada da bir tane şeyimiz var. Power supply'imiz var. Burada da bir tane 100 ohmluk direncimiz var. Buradaki kısım buradaki mikro işlemci katını diğer işte motorun solenoidi enerji katı. Bu kısımda IGBT'leri kontrol kart, yani kontrol edilen kısım. Burada neye bakacaksınız arkadaşlar? Böyle bir bütün lambalarınız yanıyorsa buradaki işte 100 ohmluk direncinize bakacaksınız. Ondan sonra buradaki sistemi besleyen buradaki 100 ohmluk direncinize bakacaksınız. Enerji verdiğiniz zaman buralarda belli bir voltajı göreceksiniz. Ama bunda şöyle bir şey daha vardı. Gördüğünüz gibi burada kart patlamış. Buradaki yol patlamış fazla akımdan dolayı. Burası tamir edilecek. Buradaki IGBT'ler değişecek. Bir de onların resmini göstereyim size. Yani yanık şekli böyleydi. Ben temizledim sistemimizi. Bunun içerisinde kullanılan IGBT'ler şunlar. Şunu kullanıyor. MFR 15T65 kullanıyor. Bu da gördüğünüz gibi 15 amper 650 voltluk bir IGBT'miz. Bunun fiyatı da 159 liraymış. Şimdiki güncel fiyatı. Bir de burada şey var. Bu IGBT sürücülerimiz var. Bu yani buradaki IGBT'lerin ikisi kısa devre olduğu için ben bunu da değiştireceğim. Ölçtüklerimde değerleri normal çıkıyor ama tüm kısa devre olan sistemlerde değişmenizi de öneririm. Burada gördüğünüz gibi bu entegrenin çalışma şeyi. Gördüğünüz gibi iki tane IGBT sürüyor sistem. DGD 12181M diye geçiyor bu sistem. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Başka bir sorunuz olursa sorabilirsiniz. Bu da şuradaki şey de, burası alüminyum kütüğü bunun. Burada da sistemi kontrol ediyor. Aşırı bir ısı olduğu zaman mikro işlemciye bilgi gönderip sistemi durduruyor. Sistem bu şekilde arkadaşlar.